Herkese selamlar tekrardan. Geçen ders esasında daha çok örnek driven design'la mikroservisler nasıl tasarlanır, nasıl kodlanır, onun üzerinden biraz ilerlemiştik. Zaman kalmadığı için A P I Gateway konusuna girememiştim. Bugün ona gireceğim. Ondan sonra da mikroservisleri çalıştırıyoruz makinalarımızda ama hani bunu nasıl bir yere paketleyip göndereceğiz, nasıl deploy edeceğiz? Orada Docker bize çok yardımcı oluyor. Biraz Docker'ı temellerini anlatacağım. Docker konusu da bittikten sonra mevcut projenin tekrar başka bir örneğini alıp bu sefer içine A P I Gateway ve Docker koyacağım. A P I Gateway konusu esasında ne demek bu? Oradan başlayalım. Böyle bir şeye neden ihtiyaç var? Hani mikroservisleri yazıyoruz. Mikroservisleri deploy ettik. Mikroservisleri diğer ça- direkt çağırıyoruz. Hani niye arada başka bir şey var? Bu gateway denen şey ne? Esasında kapı biliyorsunuz Türkçesi. A P I'larımızı, A P I'lerimizi neden önüne bir şey koyup böyle bir kontrol altında alma gereği duyuyoruz? Biraz onunla alakalı bir durum. Temel olarak esasında A P I Gateway, yani A P I geçitleri bizim esasında geliştirdiğimiz mikroservisler bir yerlerde çalışıyor. Bunlara erişimi esasında kontrol altına alıp tek bir noktadan giriş noktası sağlıyor bize. Burada bulabildiğim en kapsamlı liste buydu. Burada gördüğünüz toplam iki, dört, altı, yedi yaklaşık yirmi yirmi bir tane özelliği mikroservislerin kendi içinde kodlayacağımıza, mikroservislere istek gelmeden, ama gördüğünüz gibi burada sol tarafta bir istemci var, bir client var. Bazı şeyler yapabiliyoruz. Bunlar genelde tabii iş mantığıyla alakalı olmuyor ama bizim bazı teknik, bazı gereksinimlerimiz de oluyor. Hiçbir zaman bizim çözümümüz sadece iş kurallarıyla alakalı değil. Gördüğünüz gibi liste çok uzun. Burada böyle bu uzun listenin tabii hepsini anlatamayız burada ama böyle çok can alıcı olanları, ayrıca örnek projede de böyle en çok kullanılanları, benim de en çok kullandıklarımı örnekleriyle orada da kodlayacağım. Burada da anlatacağım kavramları. Özellikle bulutta, cloud'da uygulama geliştirirken bu A P I Gateway daha da önem kazanıyor. Çünkü neredeyse her bulut çözümü kendi içindeki A P I Gateway'i size zaten çözüm olarak sunuyor. Onun harici tabii başka araçlar da var. Yine A P I Gateway araçları arasına girer. Hani cloud'da olsanız da olmasanız da mutlaka böyle bir şeye ihtiyaç oluyor. Özellikle zaten dikkat ettiğiniz gibi burada biz tabii örnekte basit üç dört mikroservis yaptık ama buradaki gibi böyle çok fazla sayıda mikroservis olduğunda zaten bunu kontrol etmek için bunlara erişimi tek noktadan geçirmek gerekiyor istek anlamında. Bir mobil cihazdan, bir webten, bir başka cihazdan ya da bir third party dediğimiz başka bir sistemden sizin geliştirdiğiniz mikroservise istek gelirken arada başka bir şey buraya gerçekten bir gateway, yani kapı gibi kullanıp buradaki uzun listedeki birçok özelliği bütün mikroservislere bir anda açabilir halde oluyor. Bunlardan çoğu esasında büyük projelerde özellikle aktif olarak kullanılıyor diyebilirim. Temel mesela amaçlarından biri A P I Gateway'in istek yönlendirme dediğimiz routing diye bir kavram var esasında. Ne yapıyoruz? Dış sistemden, örneğin burada bir client'tan sol tarafta bir istek geliyor bize. Biz tabii isteği direkt mikroservise geçirmiyoruz. Belki bir U R L değişikliği oluyor. Neden U R L değişikliği oluyor?
Daha önce sanırım bahsetmiştik. Şimdi mikroservisleri yazıyoruz ama mikroservisler de esasında normal yazdığımız uygulamalar gibi yani versiyonlanıyor zamanla. Bu ne demek? Versiyon biri oluyor, versiyon ikisi oluyor, versiyon üç nokta biri oluyor, üç nokta ikisi oluyor. Böyle versiyonlama mantığıyla esasında uygulamayı gitgide büyütüyoruz. Yani mikroservise yeni özellikler ekliyoruz, bir şeyleri değiştiriyoruz ama versiyon bilgisi çoğunlukla esasında şu tarafta kalıyor. Çünkü şöyle düşünün, ben katalog servisinde geliştirdim. V bir vardı burada, versiyon bir. Sonra bir geliştirme daha yaptım. Burada versiyon ikiye çıkmam gerekiyordu. Şimdi katalog servisini kullanan client'ları düşünün, istemcileri. Şimdi bunlar V ikiye nasıl hemen geçecek? E belki V ikinin bazı servislerini kullanmayacak. Belki bu katalog V ikinin bazı servisleri, şimdi biz hep senaryoda dıştan gelen bir istekten bahsettik ama belki mikroservisler içeride de birbirini çağırabilir. Belki bu V ikinin bir kısmı içeriden çağrılacak. Yani ben bütün V iki servislerini dışarı açmamam gerekiyor. Burada işte istek yönlendirme dediğimiz şey önem kazanıyor. Biz belki versiyon bilgisini saklayarak buradakini A P I Gateway içinde, örneğin burada versiyonsuz U R L'ini ama içeride de bunu versiyonlu U R L'e çevirecek şekilde yapabiliriz. Burada bu istek yönlendirmede çok karmaşık senaryolara gidilebiliyor. Şöyle örnekler vereyim. Mesela burada basitleştirme adına istemci client tarafı tek bir tane tip gözüküyor burada ama dediğim gibi web olabilir, mobil olabilir, hatta mobilin içinde Android, iOS olabilir, third party sistemler olabilir, başka dış sistemler. Mesela bunların sadece bazılarına versiyon iki açabiliriz katalogda. Ama bu, bu mantığı mikroservis içine koymak da garip. Çünkü bu tam bir iş mantığı değil esasında. Yani sizin sadece teknik olarak almanız gereken bir şey. Bir de böyle yüzlerce servisiniz olduğunu düşün. Hani tamam, mikroservis kodunun içine koyduk. Yani her seferinde bir şeyleri devamlı değiştirmek işleri çok karıştırıyor. Ama A P I Gateway'de istek yönlendirmenin bir yapısı var. Farklı markaların, farklı ürünlerin farklı çözümleri var istek yönlendirmede. Ama hepsinde temel mantık dışarıdan gelen isteğin içini açarak, mesela bir H T T P isteği olabilir. Orada U R L'e dokunabilir, değiştirebilir. Header'da oynayabilir. Header'da gelen bilgilere. Request body dediğimiz isteğin içinde bir body geliyorsa onun içini değiştirebilir, ekleyebilir, çıkarabilir, bir şeyler yapabilir. Bir şeyleri kontrol edebilir onda. Böyle şeyler yapabilir mesela. Bu istek yönlendirmenin içine giriyor. İstek birleştirme ilginç bir şey. Bu daha çok esasında optimizasyon için yapılıyor. Şöyle düşünün. E tamam, biz şimdi mikroservisleri açıyoruz. İşte dışarıdan bir istek geliyor. Ne yapıyor mesela? Sırayla katalog, basket, payment'a istek atıyor. Yani öyle bir web sayfası var ki e-ticarette düşünün mesela. O sayfanın bir kısmında katalog bilgisi gerekiyor. Bir kısmında basket bilgisi, bir kısmında payment bilgisi gerekiyor. E şimdi mecbur sırayla teker teker istek atıyor değil mi? Burada dıştaki sistem. E halbuki buradan tek istek atsa, burada üç istek paralel atılıp çekilse ve geri dönse esasında o üç isteği sıralı atmanın uzun süren maliyetinden kurtulmuş oluyoruz değil mi? İstek birleştirme de böyle bir şey. Tek bir istek sisteme girip içeride n tane isteğe bölünebiliyor. Paralel yapılabiliyor, seri yapılabiliyor ama genelde optimizasyon için o iş paralel yapılıyor. Yani buradan bir soldan bir istek geldi mi sağda üç istek aynı anda atılıyor. En geç dönen kadar maksimum süre geçip cevap dönüyor. Böylece gene hani başka türlü çözeceğimiz bir mikroservislerin iki üç tanesini değiştirip yapacağımız bir iş için burada ortak bir yerde e, kontrol sağlayabiliyoruz. Protokol çevirisi de ilginç. Şimdi biliyorsunuz bize H T T P'den örnek veriyoruz ama mesela G R P C diye bir protokol var. Daha optimize, daha az veri kaplayan, iletişimde daha az verinin kullanıldığı ve çoklu istekte, yani arka arkaya atılan isteklerde daha optimize çalışan bir yapısı var. Google'ın bulduğu bir yöntem ama sektörde çok yaygın kullanılıyor. Mesela şöyle şeyler oluyor. Benim şu ana kadar çalıştığım projelerde böyle bir şey kullanmadık ama hep böyle bir tartışma, konuşma oldu, bunu kullanalım diye. Şöyle bir güzelliği oluyor. İstemci H T T P istek atıyor. H T T P protokolünde atıyor ama içeride A P I Gateway içinde bunu yapabilen yetenekli komponentler var. İsteği G R P C'ye çeviriyor. Böylece H T T P esasında performans açısından çok optimize bir protokol değil ama entegrasyon için çok kolay. Çünkü neden? H T T P protokolünü hani hiç baktıysanız hani gelen giden H T T P istekleri zaten text, yani metin. Böyle bir binary, böyle karmaşık bir şey yok. Hani insan tarafından okunabilen bir formatta ama G R P C'de tam tersi. Artık binary formatlar tamamen makinaların anlayacağı şekilde birler sıfırlardan oluşan ya da on altılık sayı sistemlerinden istekler var ve bu istekler böyle birleşip sıkışıp değişik formatlarda da olabiliyor. Ama bunun kazancı ne? Karşılığında çok daha optimize istekler atıyoruz. Yani bir H T T P isteği örneğin atıyorum yüz milisaniye sürerken G R P C büyük ihtimal yirmi civarında sürüyor. Hani sadece oransal olarak söylüyorum. Rakamlar değişebilir. Hani böyle e, en popüler olanları bu ama burada yazılanların birçoğu da esasında yapılıyor diyebiliriz. Şöyle devam edelim. Peki tamam, mikroservisler için ne faydası var A P I gateway'lerin? Bir kere merkezi nokta dediğimiz gibi hani mikroservislerin hepsinde değiştirmemiz gereken bir gereksinim var ama bu iş gereksinimi değil. Hani o mikroservisin bounded context ile alakası yok. Tamamen ortak kesen bir durum. Ya da daha da ilginci, biraz bahsettim hani istek birleştirmeden falan. Mesela bir, bir A P I dışarı açmamız gerekiyor. Birileri kullanacak ama fark ediyoruz ki bu birden fazla mikroservisin kullanılmasını gerektiriyor. O zaman A P I Gateway'den bu istekleri birleştirip tek bir şey açabiliriz. Yani karşı tarafın bizim üç tane mikroservisin bilmemize gerek yok. Çünkü biz dışarı açtığımız A P I'yi içerideki mikroservislerin kendi A P I'lerinden farklı tasarlayabiliriz. Çünkü o dönüşümü A P I Gateway'de yapabiliriz. Merkezi nokta olmasının faydası bu. Çünkü buradaki merkezi nokta dışarı açık bir merkezi nokta. Farklı insanlara farklı servisleri, mikroservislerin farklı kombinasyonuyla verebiliriz. Bu merkezilik de tabii bize yönetimi çok kolaylaştırıyor. Özellikle dış dünyayla. İletişimi şöyle basitleştiriyor. Biraz önce bahsettiğim bu üç isteği sıralı atmakla üç isteği paralel atıp getirmek gibi. Bu anlamda yönetimi daha kolay veya daha hızlı şekle gelebiliyor. Protokol çevresinden zaten biraz bahsettim. İç ve dış protokoller tamamen farklı olabiliyor. Özellikle güncel projelerde, performans odaklı projelerde dış iletişim H T T P olabiliyor. İç iletişimde genelde G R P C tercih ediliyor. G R P C'nin e, network'teki daha düşük kaynak kullanımı, daha hızlı cevap verme süreleri ve daha optimize paket yapılarıyla böyle dönüşümler A P I Gateway içinden tamamen uygulama koduna dokunmadan halledilebiliyor.